Evet arkadaşlar, ben Ahsen'le İlknur'a şimdi bunları aldım. Getireceğim, bakayım beğenecekler mi? Hadi şimdi bunları saklayalım bakalım Ahsen'le İlknur ne yapıyor?
Ya da sen göster, ya da ben göstereyim.
İlknur, Ahsen ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Bu oyunu oynuyoruz.
Bakayım, Ahsen bakayım.
Evet.
Ah Ahsen sen de mi yapıyorsun?
Evet.
Yap bakalım. Ah ah. Onlar oraya mı getiriyor? <laughs> Ablası Ahsen'in yola. Ben de size bir şey aldım oynamanız için.
Ne aldı?
Ne aldım? Bilin bakalım ne aldım.
Ne aldı?
Göstereyim mi?
Oyuncak. Oyuncak.
Tararara. Size bunları aldım. Ahsen sen de bunu mu istiyorsun? Evet, şimdi onlarla ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Hayır, burada yapmayacağız Ahsen. Nerede yapacağız biliyor musun?
Nerede?
Balkonda yapacağız. Mahalleyi süsleyelim. Hadi gelin balkona çıkalım. Evet. Şimdi yap bakalım İlknur. Mahalleyi süsle. Yap. <laughs> Yapamadı.
Aa!
Aa. İlknur. Sanki kalsam bile bile geldik gibi oldu değil mi? Hadi yap bakayım. Ver ben yapayım. Ver. Bir tane koy. Olmadı. Olmuyor. Eve giriyor. Al.
Ver ben yapayım. Tam da şey gösteri varken çıktık arkadaşlar.
Yani gelmediler.
Ben yaptım bir tane.
Yap bakalım. Yap. Ver ben yapayım.
Evet, uçtu bak, uçuyor arkadaşlar.
Başardan direkt güzel yapıyor.
Uçuyor. Benim kimin
Aa, İlknur seninki bak belli oluyor girenler.
Tekrar uçtu.
Yap sen de seninkini de çekeyim.
Aa, uçuyorlar, gidiyorlar arkadaşlar, patlamıyorlar. Aa, gidiyorlar.
Bak bak.
Bunlar İstanbul'a kadar uçarlar.
Yok anneciğim, o kadar uçmazlar. Ver ben yapayım.
Çok güzel uçuyorlar.
Ben yapayım mı şimdi?
Evet, ben çekeyim.
Ama beni çekme.
Sen ya.
Tamam.
Sen.
Ah giriyor. Bu ilk bir sürü aşağı indi. Çeksene aşağıyı.
Bakın arkadaşlar. Aşağı iniyor, çok güzel. Bir sürü bir sürü.
<laughs> Baksana ilk oralara.
<laughs>
Aa, sen yap sen de.
Ben de yapayım. Ben de yapayım.
Tamam dur.
Çok güzel uçuyorlar. Bak anne oraya kadar gitmişler.
Evet ama gözükmüyor. Ahsen sen de yap.
Ah! Aa, uçtu. Anne uçtu oldu.
Gözükmüyor ki.
Uçtu oldu ama patladı.
Bak.
Aa, oraya geldiler.
<laughs> Hadi yap bakalım. Bu tarafa doğru yap İlknur. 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 Bu tarafa doğru, ağaca doğru yap.
Ama ben yapamıyorum. Sen yap. Sen.
Ben yapayım. Olur ama kim kamerayı tutacak?
Ben tutarım. Ben.
Tut. Hasan seninki olmuyor. İlknur sen kendini ver. Ağacı çek. Ağacı çek. Olmuyor.
Evet arkadaşlar yaptık. Ay, çok güzel.
Bak İlknur ağacı çek.
Bizim bütün balkon arkadaşlar bak.
Dur dur. Sen o tarafa yap ki çık.
Ya. Ben yapacağım. Baba. Baba orada çalışıyor arkadaşlar. Ama benimki olmuyor.
Olmuyor ağaç seninki. Neden olmuyor?
Başıma geldi. Anlamadım.
<laughs> Hava rüzgarlı olduğu için.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz o baloncuklardan da aldık. Bakın bak
Kızım hava rüzgarlı ya. Aferin Ahsen. Ahsen sonunu güzel başardı. Hava rüzgarlı olduğu için evin içine doğru geliyor değil mi İlknur? Hadi gel.
Kocaman baloncuk yapmaya çalışıyorum. Ben de.
Ahsen sen ne yapıyorsun?
Böyle. Abicimi geldi. Benimki geldi arkadaşlar. Uçuyor hepimiz üstünden.
Bana bak biraz.
Rüzgar olduğu için geri geliyor. Rüzgar bırakmıyor. Aa İlknur şöyle yapsak. Bak şöyle tutsak bakın rüzgar kendisi yapar mı? Şöyle rüzgar yönünde tarafa ki. Şöyle biraz oluyor.
Bence yapmaz.
Yapmıyor. Hadi arkadaşlara görüşürüz diyecek mi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa sen hadi söyle.
Abone olmayı. Arkadaşlar bakın.
Aa sen bana dön.
Bakın arkadaşlar.
Ahsen onu bir güzel yıkadı arkadaşlar. Ahsen hadi söyle abone olmayı.
Sen söyle abone olmayı.
Ahsen söyle.
Çinçini basmayı, çakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Sizi seviyorum. Bay bay şimdi birlikte sen söyle.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye.